Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese hayırlı, bol işler, bol kazançlar diliyorum. E, Phiremoval Workshop ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Aynı zamanda Phiremoval e, eğitimde sizlere teslim etmiş olduğumuz kitin içeriğiyle de alakalı e, tüm detaylı ve ayrıntılı bilgileri bu videoda vermek istiyorum. E, sürekli telefonlarımız aranıyor, D M'lerden yazılıyor, WhatsApp'lardan yazılıyor, ürün isteniyor. Buradan tekrar seslenmek istiyorum. Dünyanın hiçbir yerinde Phiremoval'un kendi eğitimine, workshop'una ya da online eğitimine katılmamış, elinde Phiremoval sertifikası olmayan hiçbir kimseye maalesef e, Phi Akademi tarafından ürün temin edilemiyor. Çünkü yasak. Sizlere ürün temin edebilmemiz için önce sizin sertifikanızı, katılmış olduğunuz sertifika veya uzmanlığınızı almış olduğunuz sertifikayı bizim akademiye sunmamız gerekiyor. Daha sonra da sizin ürünleriniz akademiden çıkıyor ve biz size teslim ediyoruz. E, kitin içerisinde neler var? Kitin içerisinde e, Phiremoval Light dediğimiz koyu renk kaşları silmek için, yıllar önce yapılmış dövmeleri silmek için e, bir solüsyonumuz var. Cilde hiçbir zarar vermez. E, ciltte silme seanslarını tamamladıktan sonra tekrar aynı cilde işlem yapmamız için hiçbir olumsuz ciltte skar, yara, kabuk e, hiçbir şekilde oluşturmamaktır, oluşturmamaktadır. Phiremoval Light'ı kullanmış olduğumuz tüm işlemleri bitirdikten sonra e, Neutralizer dediğimiz cildi nötrleyici, yani yatıştırıcı çok güzel bir ürünü var. Phiremoval Light'ı kullandığımız tüm müşterilerde biz bu Neutralizer'ı kullanarak o ciltte, dokuda hiçbir skar, yara, kabuk, kanama olmamasına sebep oluyoruz. Çünkü e, danışan salondan çıktıktan sonra, uygulamadan kalktıktan sonra sanki böyle kaşı alınmış şekilde hiçbir problem olmadan salonumuzdan kendisini uğurlamış oluyoruz ve kendisi de bu durumdan çok mutlu oluyor. Çünkü farklı farklı yerlerde farklı markalar kullanıldığını biliyorlar. Ciltte ne şekilde bir problem bıraktığını herkes biliyor. Günler sonrasında bile yaralı, kabuklu, kanamalı resimler gönderiyorlar bize. Bizim ürünümüzün en büyük özelliklerinden biri kitin içerisinde tüm ürünlerinin olması. Bu sebepten dolayı da zaten tek başına bir solüsyon olmadığı için bizde ürün satışı olmuyor. Birçok firma ürün satışı yapıyor, evet, çünkü sadece bir tane solüsyonla çalışıyorlar. Bundan sebep de solüsyona parasını veren herkese o solüsyonu direkt gönderiyorlar. Bu işi yapıyor musunuz, biliyor musunuz, yapmıyor musunuz? Sorgu sual olmuyor çünkü sadece bir tane e, ürün temin edebiliyorlar. Ürün isteyen kişilere.
Ee, koyu kaşlar için Phiremoval Light'ı kullanıyoruz. Kızıllanmış kaşlar için, yeşermiş kaşlar için, e, altta böyle pembeliği olanlar için de bizim Enzim Power demiş olduğumuz bir ürünümüz var. Enzim Power nedir? Oksitlenmiş, yeşermiş, kızıllanmış kaşlar için kullanmış olduğumuz bir üründür. Ee, kızıl pigmentler için, oksitlenmiş pigmentler için e, özel bir ürün gerçekten başka hiçbir firmada yok. Yine bu özel ürün de Phiremoval kitinin içerisinde bulunan bir üründür. Bunlar kutuların içerisinde olanlar Enzim Power, Phiremoval Light ve Neutralizer şeklinde kutuların içerisindeki şişelerimizin açık olan halleri bu şekilde. Ee, kaş bölgesinde, eyeliner bölgesinde, dudak bölgesinde, vücuttaki küçük dövmelerde e, kullanmamız için kitin içerisindeki tüm gerekli iğne aparatları bulunmaktadır. E, işlem yeni yapıldığında, bir gün önce yapılmış, bir saat önce yapılmış hiç bizim için önemli değil. Tüm uygulamalarda yapıldığı andan itibaren isterse otuz yıllık, yirmi yıllık bir işlem olsun, biz bu görmüş olduğunuz ürünlerle direkt müdahale edebiliyoruz. Ama yeni işleme nasıl müdahale etmemiz gerekiyor? Eski işlemlere ne şekilde çalışmamız gerekiyor? Bunların hepsini zaten eğitim aldığınızda e, hepsinin bilgisini detaylı ve ayrıntılı şekilde alıyorsunuz. E, Enzim Power kullandığımızda kullanmamız gereken özel bir aparat var. E, bu da kitimizin içerisinde mevcuttur. Şu şekilde ben kiti e, tamamını boşaltacağım. Mikrobranş çubuklarla çalışıyoruz zaten. E, uygulamayı yaptıktan sonra, uygulamayı tamamen yapıp bitirdikten sonra bakım ürünlerine kadar kitimizin içerisinde mevcut. E, Enzim Power'ı kullanmamız için ekstra bir manuel aparatımız var. Phiremoval Light'ı kullanmamız için ekstra bir manuel aparatımız var. Ve eyeliner bölgesi için tüm ekipmanlar, dudak bölgesi için tüm ekipmanlar, e, kaş bölgesi için tüm ekipmanlar da kitimizin için, içerisinde mevcuttur. E, bunun dışında eğitim esnasında, workshop esnasında e, manuel çalışmanın dışında elektrikli cihazla da makinayla da nasıl işlem yapılır? Şimdiye kadar vermiş olduğum yaklaşık dört yıldır e, Türkiye'de masterlık yapıyorum. Vermiş olduğum tüm workshoplarda da makinayla da silme işlemini nasıl yapabilirsiniz, nasıl uygulayabilirsiniz ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ben bunları da workshopta mutlaka e, uygulayarak danışana, modelimize uygulama yaparak mutlaka öğrencilerime bunun bilgisini veriyorum. Benden eğitim aldığınızda isterseniz online alın, isterseniz workshop programıma katılın. Hiç fark etmez. Benim sizler için uzun uzun hazırlamış olduğum uygulama anından, eyeliner'dan, dudaktan, kaştan. Çünkü eğitim verdiğimiz anda e, dudak ve eyeliner modeli bulmamız çok zor.
Ama ben dudak ve eyeliner sildiğim zaman profesyonel uzun uzun videolar çekiyorum. Bu videoları da benden eğitim alan herkese Telegram üzerinden göndererek sizleri tekrar destekliyorum. yedi yirmi dört eğitim aldıktan sonra yedi yirmi dört zaten bana ulaşabiliyorsunuz. Bunu şimdiye kadar eğitim alan öğrencilerimiz bunları biliyor zaten. E, Türkiye'nin ilk Phiremoval Master'ıyım ben. Dünyanın en iyi, en büyük akademisine bağlı olarak çalışıyorum. Fi Akademi'ye. Fi Akademi tarafından artık kendi masterlarımı kendi çıkarma yetkim olduğu için benden eğitim alan öğrencilerim e, kendilerini ilerletmek, geliştirmek ve kariyer sahibi olmak isterlerse benimle iletişime geçerek bu yılda beraber el ele yürüyerek devam etmiş oluyoruz. Sizler de bu güzel workshop hakkında detaylı, ayrıntılı tüm bilgileri almak isterseniz sıfır beş otuz iki üç yüz yirmi altı elli bir on bir nolu telefondan direkt benimle iletişime geçerek tüm detayları ve ayrıntıları öğrenebilirsiniz.